Küçük yaşta kendilerine kadınlık rolü giydirilmiş, yasal evlilik yaşına gelmemiş çocuk gelinlerimiz bu ülkenin kanayan yarası. Türkiye'deki çocuk gelinlerin oranı 100.233'tür. Peki buna hangi vicdan göz yumabilir? Aydınlı vatandaşlara çocuk gelinleri soracağız. Bakalım vatandaşlar bu konu hakkında ne düşünüyor? Çocuk gelinler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok kötü bir şey olarak düşünüyorum valla. En acı bir şey olarak düşünüyorum. Düşünemiyorum yani.
Bunun sebebi ne peki sizce?
Cahillik diyorum ben, tek kelimeyle cahillik. Tek kelimeyle cahillik diyorum.
Nasıl önüne geçilebilir?
Eğitimle. Türkiye insanımızın eğitime şart yani. Hakikaten şart, eğitim şart. Eğitilmesi gerekiyor. Artık yani bilgili insanlar o kadar az oldu ki cahiller çoğaldı.
Valla ülke olarak zaten her alanda bir sürü şey yaşıyoruz, olumsuzluk yaşıyoruz. Çocuk gelinlerin olması, çocuk tecavüzlerinin bu kadar duyarsız olunması, insanların buna sessiz kalması hepimizi şey yapıyor. Ben kız çocuk annesi değilim ama ne olursa olsun çocuk çocuktur, hiç fark etmiyor. Yani devletin buna nasıl göz yumuyor, onların çoluğu çocuğu yok mu? Yani söylenecek hiçbir şey yok.
Peki bunların artmasının sebebi ne sizce?
Yani. Artmasının sebebi zaten toplum olarak cahil bir toplumduk. Çok gelişmiş bir toplum değildik. Daha da cahilleştik, daha da yobazlaştık. Yani kültürümüzü yitirdik, gelenek göreneklerimizi yitirdik, empati kurmayı yitirdik. Her şeyimiz bitti, her şey gitti yani bu ülkede. Yaşanmaz bir hal aldı yani. Onun için yani artmasının sebebi bir şeylere göz yumuluyor. Yani her şey arttı yavrum, artmayan bir şey mi var? Ülkede yoksulluk var. Ülkede tecavüz var. Ülkede güven yok. Ülkede adalet yok. Ülkede işsizlik var. Yani olumlu hiçbir şey yok. Elle tutulabilir hiçbir şey yok.
Çocuk gelinler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çocuk gelinler hakkında bunun muhakkak devlet tarafından önlenmesi gerekiyor. Koruma altına alınması gerekiyor. Televizyonlarda görüyoruz. 13 yaşındaki çocuğu kaçırmış. Ne demek? 13 yaş çocuk bunlar daha. Yani 18 yaşındakiler de çocuk. Yani çok yanlış. Bazıları bunu şey göstermeye çalışıyor. Ne o? He, normalleştirmeye çalışıyor. Onları bizler koruyacağız. Anne babalar, büyükler koruyacak. Yani ondan tam böyle koruma ihtiyaçları var. Onun için bunu devletin el atması gerekiyor.
Çocuk gelinler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yanlış olduğunu düşünüyorum ben. Çok yanlış. Gündemimizde de var zaten, görüyoruz.
Yani çocuk gelin olamaz. Çocuk çocuktur. Çocuk çocuk olarak sevilir. Zaten çocuklar bizim geleceğimizdir. Onu yapanlar utansın.